Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'ye hoş geldiniz. Farming serimize devam ediyoruz. 5. bölümdeyiz arkadaşlar. En son ürünlerimizi satıp gelmiştik. Hatırlıyorsanız ben birazcık böyle geldim. Videoyu ondan sonra başlattım abi. Çiftliğimize yaklaştık. Bir arkadaşımız demiş geçen bölüm demiş ki şey demiş işte, neden demiş tekli tekli satmaya gittin, dorseleri çift bağlamadın demiş. Bu dorseler çift bağlanıyor mu hiç bilmiyorum ama deneyeceğiz. Ben bu arada neden dorse diyorum ya, bunlar remork, gene tırcılığımız tuttu abi. Yine trackırcılığımız tuttu. Trackırcılık. Tracker. Neyse İngilizceyi şimdi hiç karıştırmayalım abi. Bir deneyeceğim. Bunlar arka arkaya acaba bağlanıyor mu? Bayağı da uğraşmak lazım. Bağlanıyorsa çünkü çok güzel olacak abi. Şuna şimdi bir geri geri yanaşalım. Evet abi şöyle. Şöyle tek atarsak güzel olur. Evet şu anlık bir işaret çıkmadı. Ben yanaşamadığım için de olmuş olabilir o. Bir daha deneyelim. Evet ve bağlanıyormuş. Yani <laughs> geçen bölüm boşu boşuna ikili gitmişiz. Yani tekli gitmişiz. Böyle ne güzel bağlanıyormuş. Yani bunu da yazan arkadaşa teşekkürler. Neyse bu böyle kalsın abi. Bu bölüm şimdi şu bizim dededen kalma bir şeldöveri satacağız. Hemen abi şunu bir satalım artık, şundan bir kurtulalım. Yani nasıl ben böyle bir biçerdöver almışım hiçbir bilgim yok. Evet sat abi, 60.000 dolar sat gitsin. Biçer döver öndeki aletin satmamıza gerek yok. Bunu zaten kullanacağız. Şimdi bir biçer döver alacağız. Nerede biçer döver? Evet, biçer döverle burada abi. Şimdi buradan biz doğru dürüst bir biçer döver alalım. Şu lanet şeyi bir daha almayalım. Şöyle bir bakalım abi. Şu var çok güzel, 202.000. Şu var abi. Baba var ya, biz şunu mu alsak ya? Abi şu 202.000'lik baya baya güçlü ya. Biz bunu mu alsak? Abi vallahi biz bunu alalım. Yalnız bunun için bizim bir kredi çekmemiz gerekecek. Krediyi de şimdi nereden çekeceğiz? Evet, kredi çekmeyi bulduk abi. Bunların hepsini alalım. Gene eski farminglerde olduğu gibi. Al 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 al. Hadi bakayım. Al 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 al. Evet hala alıyoruz. Yani bitmiyor galiba. Kredi bitmiyor. Evet bitti ve ebesinin şeyi gibi paramız oldu abi. <laughs> Çok çok güzel oldu bu. Bayağı kredi alabildik. Şimdi öncelikle şu efsane canavarımızı şu nasıl abi? Bunu mu alsak ya? Abi bunun da şeyini beğenmiyorum ki ben. Bunun rengi ne abi bu ya? Abi biz şunu alalım ya. Ben bunun rengi daha çok seviyorum. Tamamdır. Şimdi efsane canavarımız bu abi. Lastiklerimizi de şöyle geniş lastik mi yapsak? Geniş lastik olunca bize avantajı nedir? Ha, geniş lastik olunca böyle daha bir şeyli duruyor. Aslı böyle öküz gibi, ayı gibi bir canavar oluyor, monster oluyor. Bunu alalım abi. Evet, yeni bir çerçevemiz hayırlı uğurlu olsun. Bir de traktör alacağız. Çünkü biz ürün satmaya gittiğimiz zaman peki orta boy traktörler mi? Böyle bir kategori mi varmış? Dur biz normal şeylere girelim. Ya normal traktörler nerede satılıyor? Oyunda traktör yok galiba. <laughs> Farming'de traktör mü yok abi? Nerede satılıyor traktörler? Abicim nasıl menü yapmışsınız? Gözünüzü seveyim. Nerede traktör ya? Abi liste bu mu şimdi? Küçük boy, orta boy, büyük traktörler. Ben öbür taraftan bulamadım. Şimdi küçük boya bir girelim. Bizim traktörümüz buydu abi. Fiyattı. Bu traktör 150 beygir.
Şimdi ikinci traktörümüz, evet bu bundan daha güçsüz abi. Şuna bakalım, 115. Bize şöyle maksimum hani en az böyle bir şey lazım. Veya orta boya bakalım abi. 200 beygiri geçen var mı? Evet abi, ben Massey Ferguson alacağım. 210 beygir çok güzel bir traktör. Markayı da severim abi. Massey Ferguson'u severiz. Ferguson mu? Ferguson mu artık bilmiyorum. Şimdi lastik markamız abi. Trelleborg Nokian. Nokian olsun. Michelin'i bulamadım. Bu ne oluyor abi? Motor kurulumu ne? Evet, motor kurulumunda en pahalı olan şey bu. Yani bir Türklük yapıp en pahalısını alacağız. Ön yükleyici, ekleyici. Ekleyici, ekleyici. Bundan da olsun. Tabi ileride ön yükleyici takarsak kullanırız. Evet, çok güzel bir alışveriş yaptık. Gerçekten hani aldığımız şeyler çok hoşuma gitti ve daha da paramız var. Şimdi abi tabu basıyoruz ve aldığımız şeylere geçiyoruz. Hazır mıyız? Evet, bunu aldık falan. <laughs> Bunu almadık. Dur abi dur. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Hazırız, inşallah doğru geçeceğiz. Evet, bunu ya lanet olsun. İşte bu. İşte bu. Görüyor musun abi şunu? Şunu görüyor musun ya? Şu ne böyle ya? Bu nasıl bir şeydir yani? Şunu görüyor musun ya? Massey Ferguson abi çok güzel duruyor. Çok güzel. Şimdi şunu bir alalım. Traktörümüz var da bayağı büyükmüş. İçine de bakalım. Çalıştırıyorum. Haydi bismillah. Of, dijital göstergeni yerim senin be. Aga be, şuna bak. Şöyle bir ilerleyelim. Abi çok güzel ya. Şuna bakar mısın? Vallahi efsane ya. Gıcır gıcır daha fabrikadan yeni çıkmış duruyor. Bir daha bir şu biçer döverimize bir bakalım. Abi teknolojiye bak. Teknolojiye bak. Burada ekran ekran çıkıyor. Teknolojiye bak. Dede biçer döverinden sonra var ya bu çok iyi oldu ya. Şuna bakar mısın ya? Vallahi reis ya bunlar. Şimdi biz bunları götüreceğiz de abi. Şunu biçer döverin arkasına takabiliyor muyuz? Veya ikisini de ayrı ayrı mı götürmemiz gerekiyor? Bunu sanırım birbirine <laughs> bağlama imkanımız yok. Biz öncelikle abi biçer döverimizi bir götürelim. Aslında abi şeyi düşündüm ya. Bir de kesici alalım lan. Paramız çok var sonuçta. Büyük bir kesici alalım. Tabi bulmak lazım öncelikle. Evet, kesiciler. Bulduk bulduk. Gayet güzel. Şöyle büyüğünden bir kesici alalım abi. Evet, şöyle 9 metre alsak yeterlidir abi, değil mi? Bizim normal kesicimiz ne kadarmış? Dur bir ona bakalım. Evet, bizim normal kesicimiz 5 metre abi. Biz şimdi buradan 9 metrelik şunu alalım. Fazla da hani büyük almaya gerek yok. Bunu da biçer döverle beraber götürelim. Eski kesiciyi de abi satalım. Ya 5 metre falan bize gelmez kardeşim. 5 metre nedir? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Sat abi yani. <laughs> Kalitesiz onların hepsi. Şimdi yalnız görüyor musun abi egoyu ya? Yeni şeyler aldık. Bayağı böyle kalktı bir yerler. <laughs> Şunu arkamıza takalım. İkisini de götürelim. Traktörde daha sonrasında alırız. Veya şöyle mi yapsak ya? Dur. Şunu istop et. Bunlar dursun abi. Ben şu traktörü götüreyim. Hem ekmeğe verelim traktörü.
Orada eke dursun. Biz de o zaman zarfında biçer döveri getiririz. Abi kanola ekeceğim ben bu sefer. Arkadaşımızın bir kanola ekmemizi istemiş. Demiş abi çok para var, böyle parayı bulursun demiş. Biz zaten bankadan bulduk parayı ama onları da ödeyeceğiz arkadaşlar. Lan ne güzel bu traktör. Abi çok hızlı. Aa. Abi çok güzel lan, ne biçim gidiyoruz. Şuna bak, 53 kilometreyle gidiyor. Vay yavru vay be. Biz bayağı parayı bulduk ya, banka sağ olsun. Şunun güzelliğine bak. Kornası nasılmış? Düdüdüt. Vallahi çok güzel. Bununla var ya ne tarla sürülür ya. Abi şey aslında şu an aklıma bir şey geldi de onu da başka zaman yapalım ya. <laughs> Şu bizim ekim makinesini de yenileyelim diyecektim. Onu da başka zaman yapalım. Şu anlık hani ekim makinesinden pek bir problemimiz yok. Buradan mı dönüyorduk? Aynen buradan dönüyorduk. O kadar hızlı geldik ki. Uçtuk lan bildiğin. Önceden 25 kilometreyle gidiyorduk. Abi bravo bize ya. Neyse görmediniz, hiçbir şey olmadı. Evet. Önceden 25 kilometreyle gidiyorduk. Şimdi bununla gidince bir tuhaf oldum açıkçası. Bayağı uçarak gidiyoruz ya. Of abi bu var ya fişek ya. Çok iyi oldu. Baksana dağa mağa tırmanıyor. Yerinde durmuyor. Psikopat manyak traktör. Dijital gösterge falan var. Şunlar da oynuyor abi şöyle. Gayet güzel olmuş. <laughs> Evet şöyle devam et. Allah bismillah, gene dönüşü kaçırdık. Biz bununla çok dönüşü kaçırırız. Bu uçuyor abi. Bu var ya, bu canavar ya, bu reis. Şöyle devam edelim. Bunu abi tarlaya vereceğim. Bu tarlayı baya baya hızlı bir şekilde eker. Nerede bizim aletimiz? Evet şu arkadaş. Şöyle yanaşalım. Tak abi, adamsın. Hadi bakayım. Yürü kardeşim. Şimdi kanolanın işareti ne abi? Biz buna bakalım. Evet, kanolanın işareti bu. Şimdi biz bunu ekim makinesinden yapacağız abi. Evet bulduk abi. Şimdi tarlaya bu ekim makinesini verelim. Bu arkadaş eke dursun. Yalnız şöyle bir düzgün gidersek biraz tuhaf oldu. Bu nasıl açılıp kapanıyor lan? Ha, sadece bu kadar açılıyor. Tamam. Şöyle bir dönelim. Ve tarlamızı ekelim. Tarlamız da vallahi acayip duruyor ama neyse. Allah'tan temizleyip ekiyor. Yoksa yanmışız abi biz. Böyle birazcık ben mi eksem veya direkt işçiye vereyim abi. İşçi bir düzgün gitsin bakalım. Önceki bölümlerde düzgün gitmiyordu işçi. Şimdi nasıl gidecek merak ediyorum açıkçası. Birazcık izleyelim. Lan nereye gidiyor? Ya abi gene mi yandan vereceğiz abi? Biz var ya çok acayip bir tarla almışız ya. Neyse en aşağıdan verelim işçiye. Yani bizden de zaten bu beklenirdi. Şu tarladan da bir yakın zamanda kurtuluruz umarım. Umarım bu da bu tarlayı son ekişimiz olacak abi.
Ekelim abi, bir de hasat edelim. O hasatları satalım, böyle güzel bir paramız olsun. Yeni tarla alalım. Ek bakayım işçi, yamuk verdik ama umarım ekebilirsin. Tamamdır, ekiyor. Gayet güzel. Dön bakayım hocam. Bu ne böyle ya? Hem yandan ekiyor adam, gidip gidip geri geliyor. Bak tren yoluna da çıkmıyor ha. Bizim Selami akıllı adam. Kenarları falan da hep ot bizim tarlanın ya. Bu ne? Adamın Allah belasını veriyor. Şuna bak. <laughs> Ne kadar uğraşıyor ya. Yani öyle bir yer almışız ki almış gibi durmuyoruz yani. Birinden kalmış gibi duruyor tarla. O kadar kötü. Çünkü bir insan en kötü bu kadar alabilir. Almaz da yani, bu kadar da kötü alınmayacağı için. Tarla şey gibi duruyor. <laughs> Miras gibi aynı. Para verip kimse almaz orayı ya. Evet, şöyle biçer döverimizi ve yeni kesicimizi de tarlamıza doğru götürüyoruz. Evet, biçer döverimiz de çok güzel. Bu da bayağı hızlı gidiyor. İyi oldu. Bayağı işleri hızlandırdık. Bu bölümü çok sevdim. Evet, bu arada üstte de biçer döverin bazı şeylerini gösteriyor. O da gayet güzel. Bunun da mı kornası aynı? Biraz daha farklıymış abi. Bunun kornası aman yarabbi dur. Doğru mu gidiyoruz biz? Hayır, tabii ki de doğru gitmiyoruz. Ne zaman doğru gittik ki? Dur. Kesici kardeşim sakin ol. Hah, şuradan yola çıkalım. Gene yamuk yumuk. Dere tepe düz gittik. Evet, şöyle de çiftliğimize doğru ilerleyelim.
Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Of nenem of.
Oldum ben bir geveze. Çarpıldık lan. Lan çarpıldık çarpıldık. Dur. Dur oğlum dur. Ha, bu ağacı kim dikmiş buraya ya? Keselim lan biz bu ağacı. Daha bir de ormancılık olayına gireceğiz. Hiç denemedim. Farming 19'da ormancılığı. Gerçi hiçbir şey denemedim. Hepsini videoda sizinle beraber oynuyorum. Hiç video harici böyle girip oynadığım yok abi. Bu arada 0.60 upload'da da işte günde bir video yetiştirmeye çalışan bir garibanız bakalım. İnşallah şu internetten bir kurtulursak günde 2 video bile atarız. Yayın bile yaparız. Her şeyi yaparız. Uçar kaçarız böyle. Çok çok acayip şeyler, çok güzel şeyler olabilir. Umarım yakın bir zamanda Türk Telekom'dan kurtulacağız. Yaklaşık bir 5 ay sonra falan <laughs> kurtulacağız bakalım. Yakın dediğimde o kadar. Evet, şöyle dönelim. Hızlı gittiğimiz için dönüşleri biraz geç. Ya abi direksiyon toplasa <laughs> bunların hiçbiri olmayacak. Ama Farming 17'deki gibi olmadığı için birazcık fail oluyoruz. Her yere vuruyoruz abi. Biçer döverimizi de şöyle bir çekelim abi şuraya. Evet, böyle dursun. İşçimize bir bakalım abi ne yapıyor. Oo kardeşim benim, çok güzel değil mi ya? Şu traktöre bak.
Şu traktöre bir bak. Efsane gerçekten. Ek bakayım hocam. Arkadaş kanolayı ekiyor. Evet, gübre %10 gözüküyor abi. Biz buna bir sıvı gübre şey yapacağız. Atacağız. Dur şu traktörü bir alalım abi. İşçimiz eksin, biz de arkasından şu ilaçlama işimizi yapalım. Şöyle bir devam edelim. Nerede bizim ilaçlama? Allah, tekini sökmüşüz lan. Dur. Tekini de şurada bırakayım. Ha şöyle yapalım. Tamam. Şu bizim ilaçlama aletini alalım. Biraz dağınık çalışıyoruz ama hepsi düzelecek arkadaşlar. Şu tarlayı bir değiştirirsek geniş bir alana geçeceğiz ve araç garajı falan da almayı düşünüyorum. Bu arada biçerdöver hala çalışıyor. Abi ben bunun 2 saattir tersine mi yanaşıyorum? Bunu nasıl alacağız biz? Nasıl bırakmışız ya? Şu şeyleri bir düzgün bıraksam var ya, çok büyük başarı olacak ama düzen sıfır yani. Ha biçerdöver de hala çalışıyor. Lan devrilme oğlum, bir dur. Ha tamam. Şu biçerdöveri de kapat abi. Yakıt yakıyor ya. Tamamdır. Şimdi şuradan bir nasıl çıkacağız biz? Oğlum bunaldım lan. Burası nasıl bir klostrofobik alan ya? Klostrofobik. <laughs> Allah Allah. Vallahi bunaldım ya. Ağaçların arasında biçerdöveri de kapatmış. Daraldım. Of. Hah, çıktık Allah şükür. Şu otlar bile beni geriyor abi. Çok şey ya. Sevmem böyle dar alanları. Burası da pek iyi değil. Şöyle bir ilaçlayalım. İlaçlamamızı yapalım. Oo, koyulaşıyor abi tarla. Süper. İlk ilaçladığımızda fazla koyulaşmamıştı, hatırlıyorsunuz. Gene bayağı ilginç ilaçlıyoruz. Bazı yerler kalıyor. Gerçi işçinin de açıkçası biraz ekmesini beklersek güzel olacak abi. Şu bölgeyi de geri geri ilaçlıyoruz. Bizim kadar ilginç yok ya. Abi bir ara şey çıkmıştı bu işte farming'de uçakla falan ilaçlama yapacaktık. <laughs> Onlar herhalde şehir efsanesi gibi bir şey oldu. Onlara ne oldu bilmiyorum. Öyle haberler çıkmıştı işte uçakla tarla ilaçlayacağız falan filan diye. Hepsi abi fos çıktı. Hiç öyle bir şey olmadı. Evet, şöyle bir ilaçlamamızı da yaptık. Şuraya abi traktörümüzü çekip bekleyelim. Tarlanın üstüne geçince bir şey oluyor mu? Şu anlık bir şey olmuyor. Neyse bakalım. Biraz bekleyelim abi, işçimiz tarlayı hasat etsin. Hasat etme ne ya abi, eksin. Evet, bizim zeki işçimiz buraya takılmış abi. Bizim çok zeki muhteşem işçimiz takılacak başka yer bulamamış, buraya takılmış. Gel gel hocam.
Biçer döveri çekelim şöyle. Çok güzel çektik be. Bizden iyi biçer döver çeken var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Yani %1500 yoktur. Neyse bakalım. İşçimiz ekmeye devam ediyor. Abi traktörümüzün içi çok güzel ya. Şuna bakar mısın? Bu arada bayağı uzun sürüyor tarlanın ekilmesi falan. Bu arada Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Orada da içerikler, gönderiler vesaire paylaşıyorum. Discord sunucumuza da gelirseniz altılı gazoz hediye. <laughs> Discord sunucumuza da bekleriz abi. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Vallahi şuna baksana. Efsane gözüküyor ya. Çok güzel abi. Biraz daha hani böyle izleyeyim. Sıkıldım bayağı. Bayağı Instagram falan yardırıyorum her yerden. Zaten bu farming videolarda bir saati geçiyor. Anca edit diye edit diye düşürüyoruz. Çünkü zaten yarım saati beklemekle geçiyor. İşte tarlanın ekilmesini bekle, biçilmesini bekle falan. Bayağı iş. Tarlamız ekilecek arkadaşlar. Daha sonrasında ilaçlayacağız ve videoyu sonlandıracağız. Bir sonraki bölümde de hasat ederiz. Tekrardan bir ürün satışı yaparız. Kanolayı satarız. Bu sefer dorseyi çiftli bir şekilde götürürüz. Dorse diyorum gene ya. Remorku çiftli bir şekilde götürürüz. Ve satışı yaparız abi. Gene mi takıldın sen ya? Abi nereye götüreyim ben bu şeyi? Senin takılmaman için işi. Aşağı doğru mu götüreyim? Aynen. Çekil lan. Az geri git, az geri. Neyse ben buradan geçerim. Sen çekilmesen de olur. Evet. <laughs> Abi ne kadar dar buralar ya. Ben vallahi daralıyorum burada. Dar buralar ya. Bizim gerçekten bir şey almamız gerekiyor abi. Yeni bir tarla alıp geniş bir alana yerleşmemiz gerekiyor. Evet, biraz şöyle işçimizi izleyelim.
Evet abi, işçi şimdi de remorka takıldı. Gene bizi uğraştırıyor ya. Hadi abicim. Veya şunu da götürek la arkamızda. Bunu niye söküyoruz ki? Şöyle gidelim. Tarlanın üstten geçince bir şey olmuyor galiba. Hala bundan emin değilim ama gene de bir geçelim. Şu remorku da oradan çekelim abi. Ve işçimiz ekmeye devam edebilsin. İşçi her yere takılıyor ya. Adam takılmak için yer arıyor valla. Şu bir şurada kalsın. Gidip şu remorkumuzu alalım. Remorkumuzu şöyle döndürme taktiğiyle. Gel gel abi. Tamamdır. Şunu da şöyle yanaştıralım şuraya. Tamam abi. Bu burada kalsın. Biz de arkamıza şu ilaç aletini tekrardan takalım. Şu işçinin ektiği yerleri ilaçlayalım. Zaten az kaldı. Hani tarlanın ekilmesine birazdan bitecek abi. Komple. Azıcık bir alan kaldı. Bayağı uzun sürüyor ya tarlayı falan ekmek. <laughs> İşçi ekiyor ama ben bile sıkıldım burada yani. Şöyle biz ilaçlayalım. Kanoladan da güzel bir verim elde ederiz ve güzel bir gelir alırız umarım. Buğdaydan fazla kazanamamıştık. Azıcık bir para almıştık. 3000 dolar mıdır nedir? Ama bundan böyle bir 15.000 20.000 dolar kazanırız diye ümit ediyorum bakalım. Bankaya da zaten borçlandık. O borçları da ödeyeceğiz. İstemiyor banka ama biz gene de ödeyeceğiz. Belki de istiyordur gerçi. Farming 17'de istemiyordu. 15'te de istemiyordu abi. Çekiyordum böyle 10 yıl ödemiyordu falan. Gayet güzeldi. Bunda nasıl en ufak bir bilgim yok. Tamam, şöyle kapatalım abi. Ve biraz daha bekleyelim. Evet abi, işçi şimdi de buna takıldı. Vallahi beni delirtmek için uğraşıyor. Gene gideceğiz ya. Abi işçiye var ya. Veriyorsun bir de başına bela çıkıyor. İşçiden çok biz çalıştık ya. Oraya git buraya git. Bu ne? Getir götür işi mi yapıyorsun? Allah Allah. Remorku da bir alalım şuradan. Hay sizin gibi otun. Her yer ot olmuş ya. Hah çektik lan, geç geç. Geç hadi çabuk. 2 saatte bir tarla ekemedin ya. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Biz de abi gene bir ilaçlama işine girelim. Şu remork şurada kalsın. Gidelim abi, ilaç tankını takalım ve ilaçlayalım. Ve daha sonrasında da videomuzu bitirelim. Bayağı gene uzun bir <laughs> video oldu. Gene bana bayağı iş çıktı. Neyse olsun bakalım. Sorun değil.
İlaçla baba. Umarım güzel bir verim alırız ya. Bayağı uğraşıyoruz, ilaçlıyoruz falan filan. Umarım iyi bir verim alırız. İyi de bir para gelir ve şu lanet tarladan artık kurtuluruz abi. Dededen kalma tarladan. Ve gideriz güzel böyle beğendiğimiz bir tarlayı alırız. Artık yeter ya. Şurayı da ilaçlayalım abi. Zaten ekse bile ilaç gitmiyor galiba. Yani ekmeden önce de ilaçlasak oluyor diye biliyorum. Büyük ihtimalle öyle. İlaçla abi. Bu da son ilaçlamamız olsun ve artık bitirelim. Evet abi. Bitti. Dur lan, ne yaptık? Oğlum dur. <laughs> Yanlış tuşlara basıyoruz ya. İşçimiz hala tarlayı sürüyor. Neyse. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kanolayı hasat edeceğiz ve satışa götüreceğiz. Bir de böyle yeni tarlaya falan bakabiliriz. Ufaktan hani taşınacağız diyebilirim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.